Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Video serimizin bu bölümünde sizlerle bugüne kadar görmüş olduğumuz dört kuralı kullanarak bu konuları konuşma pratiğine nasıl dönüştürebiliriz hep beraber deneyimleyeceğiz. Öncelikle arkamıza yaslanalım ve zaman tünelinde biraz yolculuk yapalım. Birçoğumuz için şu veya bu şekilde İngilizce konuşmak ve kendini ifade edebiliyor olmak önemli. Bir dili akıcı konuşmak kimisi için sadece bir hobi iken kimimiz için hem kişisel olarak hem de mesleki anlamda öncelikli hedefler içerisinde. Peki İngilizce konuşmak gerçekten zor mu? Ya da soruyu şu şekilde sorarsak belki daha aydınlatıcı olabilir. İngilizce konuşmayı öğrenebilir miyiz? Konuşmak öğrenilen bir şey mi? Yoksa doğal olarak süreç içerisinde gerçekleşen bir durum mu? Arkadaşlar, eğer ana dilimiz dışında bir dil öğrenmek istiyorsak ve bu dilin konuşulduğu bir ülkede yaşamıyorsak elimizde çok fazla bir seçenek yok anlamına geliyor. Peki okul yıllarında öğrendiğimiz İngilizce bize nasıl katkı sağlar? Ya da okul yıllarında gördüğümüz İngilizce öğrenme yöntemleri bize akıcı şekilde İngilizce konuşma konusunda yardımcı olur mu? Gelin hep beraber bu öğrenmelerimizi test edelim ve sıfırdan konuşma pratiği nasıl yapabiliriz hep beraber görelim. İlkokul yıllarımıza gidecek olursak, bize öğretilen ilk konuların aslında etrafımızda olan nesnelerin adları olduğunu hatırlarız. Özellikle yakın çevremizde ve somut olan kelime gruplarının seçilmesi tesadüfi bir olay değildir. Çünkü o yaşlarda zihnimiz somut işlem dönemindedir ve yakın çevremizde olan ve sürekli karşılaştığımız nesneleri öğrenmek daha kolaydır. Daha sonrasında sırasıyla sayıları, renkleri, meyveleri, hayvanları, evimizin bölümlerini derken o yaş aralığı için öğrenilebilecek somut olan tüm kelimeler bize farklı konu başlıkları altında verilir. Daha sonrasında aile bireylerini tanır ve kendimiz gibi onları da tanıtmayı öğreniriz. Peki hangi yönden? Elbette ki fiziksel olarak. Çünkü fiziksel tanım her zaman için somut gözleme dayanır. Kelime düzeyinden sonraki aşama sınıf içerisindeki komut bildiren ifadelerdir ve bizim ilk cümle yapısıyla tanışmamız aslında bu emir cümleleriyle başlar. Stand up, sit down, come to the board, clean the board, open your books gibi. İlkokulda "Good morning students, how are you today" şeklinde selamlayan öğretmenimiz ilerleyen yıllarda yavaş yavaş "Good morning guys, how you doing" şeklinde ifadelerini değiştirmeye başlar. Kalıp halinde öğretilen ifadeleri çoğaltacak olursak bunlar "What's your name?" Adın ne? How are you? Nasılsın? How old are you? Kaç yaşındasın? Where are you from? Nerelisin? Şeklinde liste uzar gider. Fakat asıl sorunun başladığı nokta da tam da burasıdır. Kalıp ifadeler ezberlenir ve daha sonrasında İngilizce öğrenim serüveni hep bu seviyede kalır.
ve üstüne yeni konular ve sorular eklemekte hep zorlanırız. Örneğin birisine nasılsın şeklinde sormayı ve bu soruya cevap vermeyi çok iyi öğrenirken baban nasıl şeklinde bir soruyu sormakta zorlanırız. Çünkü ezberimizde tüm sorular hep you yani sen ile kuruludur. Şahıs değişince maalesef işler de karışır. Peki en basit halinden başlayacak olursak eldeki okul bilgilerimizle nasıl İngilizce konuşabiliriz? Gelin isterseniz bunu hep beraber deneyimleyelim. Fakat öncesinde önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bir dil çalışırken karşımıza çıkan kelimelerin öğrenilmesi ve hafızada uzun süre kalabilmesi için, yani uzun süreli belleğimizde yer edinebilmesi için o kelimeyi telaffuz edebiliyor olmak, yani okunuşunu biliyor olmak önemli. Bizi belki de en çok rahatsız eden konuların başında kelimelerin okunuşu ve bizim bunu sürekli unutuyor olmamız geliyor. Bu da haliyle kelime haznemizin sürekli zayıf kalması anlamına geliyor. Öncelikle dilimizin dönmesi için tekerlemeler önemlidir. Burada da sizler için basit düzeyden başlayarak birkaç tekerlemeyi denemenizi öneriyorum. Bunlardan ilki Red Lorry, Yellow Lorry. Bu iki ifadeyi önce yavaş, daha sonra ise hızlı şekilde söylemeye çalışın. Ve artık telaffuz konusunda sıkıntı yaşamadığınız an bir diğerine geçin. Yani şu şekilde. Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry şeklinde hızlanmanızı istiyorum. Bir sonraki tekerlememizde ise önce ilk satırını söylemeye çalışın. She sells seashells on the seashore. Daha sonra tek tek diğer satırları okumaya çalışın. The shells she sells are seashells, I'm sure. And if she sells seashells on the seashore, then I'm sure she sells seashore shells şeklinde. Tekerleme de hiç anlama takılmayın arkadaşlar. Tekerlemelerin mantığı diksiyon konusunda size yardımcı olmaktır. Aynı Türkçedeki Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesice şinasi bu senin son şansın demek gibi ya da dağ sarkar kartal kalkar kartal kalkar dağ sarkar gibi. İşin özü arkadaşlar, dil öğrenirken repertuarınıza yani ezberinize alacağınız tekerlemeler ya da şarkı sözleri veya filmlerde geçen replikler dile olan muhabbetinizi ve telaffuz konusundaki çekilen sıkıntıyı en aza indirecektir. Son bir örnek daha verip geçiyoruz. One, two, three, four. Who's that knocking at my door? Five, six, seven, eight. Birthday party, don't be late. Mesela bir İngiliz bunu nasıl söyler ya da bir Amerikalı bunu nasıl söyler şeklinde isterseniz farklı aksanlarla bu ifadeleri kendi kendinize söyleyebilirsiniz.
Öğrenmeleriniz hem daha eğlenceli hale gelecek hem de daha kalıcı olacaktır. Gelelim konuşma pratiği kısmına. Bu bölümde üç adet örnek olay üzerinden pratik yapmaya çalışacağız. Öncelikle hep beraber hikayenin başladığı noktaya dönelim. İlkokul yıllarımızdan bir konuyla başlayalım ve bakalım görmüş olduğumuz konular bizi İngilizce'de konuşturmaya yetecek mi? Hepimizin çocukluk yıllarında tek olarak kullandığı veya kardeşimizle paylaştığımız bir odamız olmuştur. Ayrı bir oda olmasa bile içerisinde kitaplığın veya üzerine okuldan gelir gelmez çantamızı veya kitaplarımızı bıraktığımız bir masa olmuştur. Bu masanın üzerinde neler olmazdı ki şeklinde düşünen arkadaşlarımız da muhakkak vardır. Fakat biz masamıza bir kitap koyarak başlayalım. Bu alıştırmamızda öncelikle basit cümleler kuracağız. Bir sonrakinde ise biraz daha detaylı cümlelerimiz olacak. Önce görselde olan nesnelerin İngilizcesini sözlükten baktık ya da zaten biliyorsak sorun yok. Masa neydi? Table. Bunu not ettik. Peki kitap neydi? Book. Bunu da not ettik. Peki kitapla ilgili özellik olarak ne söyleyebiliriz? Mesela rengini söyleyebiliriz. Kırmızı neydi? Red. Tamam, bunu da not ettik. Şimdi bu ifadelerle cümle kurmaya geldi sıra. Önce kitapla başlayalım. Bu bir kitap demek istiyorum. Hemen ilk kural aklımıza gelsin. Yani isim cümlesi kurarken kullandığımız am, is ve are yardımcı fiilleri. Bu zamiri de this olduğuna göre cümlemiz this is a book oldu. Daha sonra rengini söylemek istiyoruz ve artık kitabı ikinci kez söylemeye gerek yok. Kitap yerine it zamirini kullanabiliriz. Yine isim cümlesi kurduğumuz için cümlemiz is yardımcı fiiliyle kurulacak demektir. Sırayla özne ve yüklemi bir araya getirip araya is yardımcı fiilini yazıyoruz ve cümlemiz it is red şeklinde oluştu. Ve son olarak kitabın nerede olduğunu söylemek istiyoruz. Masanın üstünde. Peki üstünde ne demekti? On. O zaman masanın üstünde nasıl söylenir? İngilizce tersten işlediği için üstünde masanın dememiz gerekir. O da on the table olur. Cümlemiz de it is on the table şeklinde oluştu. Artık elimizde üç tane cümle var ve biz istersek bu üç cümleyi hemen diyalog haline getirebiliriz. Peki nasıl? Soru cevap şekline çevirerek iki kişiyi konuşturuyormuş gibi düşünelim. Önce A şahsı nesne ismini kalemle değiştirerek şöyle bir soru sorsun. Kalem nedir diye baktık sözlüğe, pencil. O zaman sorumuz da is it a pencil? Bu bir kalem mi şeklinde oldu. B şahsı da cevap versin. No, it's not. Hayır değil. Tekrardan A şahsı sorsun. What is this then? Peki bu ne? B şahsı it's a book. Bu bir kitap desin. Sonra A şahsı rengini sorsun.
Ama rengi değiştirerek. Mesela siyah mı diye sorsun. Siyah black demek, sözlükten bulduk yine. Is the book black? Kitap siyah mı? Dedi. Cevap olarak B şahsı no, it's not. Hayır değil desin. A şahsı bu sefer şöyle sorsun. Rengi ne? What color is it? B şahsı da it is red şeklinde cevap versin. Ve son olarak A şahsı kitabın bulunduğu yeri sorsun. Bunun için odada bulunan herhangi başka bir nesneyi söyleyebiliriz. Mesela yatak gibi. Yatak nedir diye sözlükten baktık ve bed olarak bulduk. Ve sorumuzda is the book on the bed? Kitap yatağın üstünde mi şeklinde sordu. B şahsı da no, it's not dedi. Bu sefer A şahsı kitabın nerede olduğunu sorsun. Where is it? B şahsı da it is on the table cevabını versin. Görüldüğü üzere elimizdeki birkaç cümleyle birinci kuralda hem cümle kurmuş olduk hem de evet, hayır ve W H yani beş N bir K soruları sorarak basit bir diyalog oluşturduk. Peki bu tarz alıştırma ne işe yarar? Evinizde veya odanızda olan herhangi bir nesneyle ilgili yapacağınız bu tarz soru cevaplar öncelikle konuşma alışkanlığı kazanmanıza yardımcı olacaktır. Ve her kurduğunuz cümlede veya sorduğunuz soruda yeni bir kelime ekleyerek yavaş yavaş kelime haznemiz dolmaya başlayacak. Ve şunu asla düşünmeyelim. Bu tarz bir diyaloğun dışarıda karşılaştığımız bir turistle kuracağımız diyalogla ne bağlantısı var demeyelim. Öncelikle sürekli alıştırma yapmanız kulak dolgunluğu oluşturacağı için size söylenenleri garipsemezsiniz. İlk heyecanı hemen atlatırsınız. Ve size sorulacak sorular da benzer olacağı için tam anlayamamış olsanız da çıkarım yapma şansınız artar. Mesela bir turist karşınıza çıktı ve "Excuse me, where is the nearest bank?" diye sordu. Banka sorduğunu anladınız ve cümle başında where dedi. Siz de evden antrenmanlı olduğunuz için bankanın nerede olduğu sorusunu hemen anladınız. Tek eksik en yakın ifadesi olan the nearest. Onu da video serimizi izlediğiniz için süperlatif bir ifade olduğunu, near yakın demekse the nearest en yakındır diye düşündünüz. Ve nokta atışı olarak it is on nokta nokta street dediniz. Caddenin ismini ekleyerek tabi. Hatta it's not far, uzakta değil dediniz. Ve turn left ve turn right yönergelerini kullanarak turistimize yardımcı oldunuz. Gelelim daha detaylı bir örneğe. Bu sefer herhangi bir canlıyı tarif eden cümleler kurmaya çalışacağız. Fakat sadece birinci kuralla değil. Bugüne kadar işlemiş olduğumuz Dört kuralın hepsini kullanarak. Peki neydi bunlar? İsim cümlesi kurmak için kullandığımız to be konusu, sahiplik bildiren have veya have got konusu, birçok anlam taşısa da şimdilik sadece kabiliyet anlamı üzerine yoğunlaştığımız can konusu ve son olarak geniş zaman fiil cümlesine ithafen like, likes konusu. Bu alıştırmada hem cümle kuracağız hem de sorular sorup cevaplar vermeye çalışacağız. Gelin isterseniz öncelikle İngilizce'de kelime öğrenim metotları ile ilgili videolarımızda da bahsettiğimiz yöntemlerden kavram haritasını kullanalım. Elimizde bir resim var ve biz bu resimle ilgili söylenebilecek ifadeleri tek kelime şeklinde görselimizin etrafına yazalım. İster genelden özele, isterseniz de özelden genele şeklinde kelimeleri sıralayabilirsiniz. İlk sorumuz da şu olsun. Bu resimdeki şey nedir? Bir kuş. Yazdık. Baktık sözlükten ve kelimemiz bird. İkinci olarak hangi kuş olduğuna bakalım. Bu bir papağan. Sözlükten baktık. Parrot yazıyor. Onu da not ettik. Peki sahip olduğu şeylere bakalım. Mesela güzel bir gagası var. Sözlükten baktık. Gaga beak şeklinde yazıyor. Bu kelimeyi de not ettik. Başka nesi var? Rengarenk kanatları ve tüyleri var. Biz cümlemiz basit olsun istiyoruz ve bir tanesini alalım. Rengarenk kanatları var. Sözlükten baktık. Kanat wing. Ama bize kanatlar lazım. O zaman çoğalttık. Wings. Rengarenk kelimesine baktık. O da colorful. O zaman cümle kurarken colorful wings diyebiliriz. Peki kabiliyet olarak papağan ne yapabilir? En meşhur özelliğini alalım. Konuşabilir. Konuşmak nedir diye sözlüğe baktık. Speak. Bu da tamam. Son olarak papağan ne sever diye düşündük ve aklımıza meyve geldi. Meyve nedir diye baktık. Fruit. Bize yine çoğul lazım. O zaman fruits. Şimdi bu kelimeleri kullanarak cümle yapmaya geldi sıra. Öncelikle bu resimdeki şey nedir onu söylemek istiyoruz. Dolayısıyla birinci kural olan am, is, are ifadelerini kullanmamız gerekli. Cümlemiz de şu olsun. Bu bir kuş. This is a bird. Ve sonra bu bir papağan diyelim ve cümleyi de it is a parrot şeklinde söyledik. Sonra sahip olduğu şeylere gelelim. İkinci kuralımız olan have ya da have got ifadelerinden hangisini istiyorsak kullanabiliriz. Biz sadece have kullanalım istiyoruz. Fakat burada öznemiz a parrot yani bir papağan. Papağan yerine it zamiri gelebildiği için benim have fiiline s takısı getirmem gerekli. Çünkü özne üçüncü tekil şahıs. Have ifadesi s takısını aldı ve has'e dönüştü. O zaman cümleyi de şöyle kuralım. O bir gagaya sahip. İngilizce'deki cümle sıralamasına göre önce it yazdık ve hemen arkasından has yani yüklemi yazmamız gerekli ve son olarak neye sahip olduğunu, o da beak.
Cümlemizde it has a beak şeklinde oluştu. Diğer sahip olduğu şey ise kanatlardı. Fakat biz bu sefer kanat ismini rengarenk sıfatıyla nitelemek istiyoruz. O zaman cümlemiz it has colorful wings oldu. Gelelim yapabildiklerine. Bu sefer kabiliyet konusuna geçiş yapıyoruz. Yani can kullanmamız gerekiyor. Hemen cümle sıralamasını hatırlıyorum ve önce özneyi, sonra can ifadesini ve sonra da yüklemi yazdım. Ve cümlemiz de it can speak oldu. Son olarak da sevdiği şeyi söylemek istiyoruz. Ve yine özneyi başa yazdık. Sonra yüklem ve son olarak nesneyi. Cümlemizde it likes fruits oldu. Neden like fiiline s takısı geldiği sanırım have örneğinden anlaşılmıştır. Çünkü özne üçüncü tekil şahıs ve geniş zaman fiil cümlesi. O zaman cümlelerimizi hızlıca tekrar edelim. This is a bird, it's a parrot, it has a beak, it has colorful wings, it can speak. Ve son olarak da it likes fruits. İstersek bağlaç kullanarak aynı konuda iki ayrı cümle yapmadan tek cümle olarak şu şekilde söyleyebiliriz. It has a beak and colorful wings. Bağlaçlar konusunu ilerleyen videolarımızda detaylı şekilde ele alacağımız için şimdilik ara ara bahsi geldikçe kullanımını ifade edelim. Peki aslında bu cümleler bir sorunun cevabı mıdır aynı zamanda? Cevabımız evet. Mesela what is this? This is a bird. Which bird is it? It's a parrot. What does it have? It has a beak and colorful wings. What can a parrot do? It can speak. Ve son olarak what does it like? It likes fruits. Görüldüğü gibi soru cümleleri oluşturarak kendi kendimize diyalog kurmamız mümkün. Hatta aralara filmlerden öğrendiğimiz veya herhangi birinden işittiğimiz replikleri ya da şaşırma ifadelerini eklersek sanırım daha eğlenceli diyaloglar ortaya çıkacaktır. Mesela şöyle bir canlandırma yapalım. Konuşanların kafası da biraz yerinde olmasın. Hey dude, what the heck's that thing on the tree? You know what? It's a bird, man. A bird? Yeah, what kind of a bird is that? It's a lovely parrot. Lovely? It's just a bird, dude. It has a beak and wings. Yeah, but it can also speak like us. No way. Are you serious? Şeklinde devam edip gidebilir. Görüldüğü üzere herhangi bir görselle ilgili konuşarak da dil konuşma alışkanlığımızı geliştirmemiz mümkün. Bir kavram haritası oluşturmak bu konuda size çok büyük kolaylık sağlayacaktır.
Gelelim son ve en geniş örneğimize. Bu sefer kendimizden ve ailemizden bahsetmek istiyoruz. Peki nereden ve ne şekilde başlayalım? Az önce de dediğimiz gibi bir kavram haritası oluşturmak işi kolaylaştırır. Kendimiz hakkında ne söylemek istiyorsak gelin hep beraber kelime şeklinde yazalım. Önce kendimize isim bulalım. Jack olsun. Burada tabii herkes kendi adını kullanabilir. Yaş olarak on yedi olalım. Dolayısıyla bir öğrenci profilimiz olsun. Daha sonra nereli olduğumuzu yazalım. Amerika olsun. Yaşadığımız şehri de ekleyelim. O da New York olsun. Fiziksel özelliklerimizden de bahsedelim. Mesela boyumuz ortalama bir şey olsun ama vücudumuz yapılı olsun. Gözler ela, saçlar da kumral olsun. Son olarak da küçük bir ailemiz olsun. Burada yazmış olduğumuz ifadeler elbette ki bizi ifade etmeye yetmez. Yazdığımız kelimelerin her biriyle ilgili yine kavram haritası yapabilir ve kısa bir özgeçmiş bile oluşturabiliriz. Eğer daha çok konu eklemek istiyorsak bunu da şu şekilde yapabiliriz mesela. Bu sefer konu başlıklarımızı tek tek yazarız. Adımız, yaş, meşguliyet, ülke, şehir, fiziksel görünüm. Buraya kişisel özelliğimizi de ekleyebiliriz. Mesela easy going, yani uyumlu ve rahat biri olalım. Hobilerimizi, sevdiğimiz veya sevmediğimiz şeyleri ekleyebiliriz. Mesela müzik dinlemeyi seviyor olalım ama ders çalışmayı sevmiyor olalım. Beceri noktasında gitar çalabiliyor olalım mesela. Ve son olarak yine küçük bir ailemiz olsun. Aile konusunda da aile bireylerini tek tek tanıtabiliriz istersek. Mesela my father is a lawyer, his name is Martin, he is forty-five years old, he is a good man şeklinde. Veya annemizi de hangi özelliklerini ifade etmek istiyorsak ekleyebiliriz. Aynı şekilde kaç kardeşimiz var, varsa onları da isimleriyle, yaşlarıyla, okullarıyla birlikte yazabiliriz. Mesela I have a sister, her name is Lisa, she's a high school student as well gibi cümlelerle konuyu uzatmak mümkün. En başa dönecek olursak, evet cümle kurmak istiyoruz. Fakat bu iş nasıl olacak? İşte burada yılların birikimi olan, okul yıllarında hiç haz almadığımız fakat onlarsız da olmayan dil bilgisi kurallarına geldik. Bizim de dört kural olarak işlediğimiz konular buradaki ifadeleri cümleye çevirmemiz için yeter de artar bile. İşi daha da kolaylaştırmak için kuracağımız her bir cümlenin hangi kurala girdiğini de yanına not olarak ekleyelim. Adımızı, yaşımızı, mesleğimizi ve nereli olduğumuzu birinci kuralla ifade ediyoruz. Yani isim cümlesi kuracağımız için cümlelerimiz am, is veya are ifadelerini alacak demektir. Yaşadığımız şehri dördüncü kuralla yapıyoruz. Çünkü yaşamak fiilini kullanacağız. Fiziksel özelliklerimizden boy ve yapılı olmayı yine birinci kuralla ifade ederken gözlerimiz ve saçımızı ikinci kuralla ifade ediyoruz. Yani have got ifadesini kullanacağız. Sadece have kullansam olur mu diye soranlar için evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Kişilik özelliğimizi yine birinci kural kullanarak ifade ediyoruz.
Sevdiğimiz veya sevmediğimiz şeyleri dördüncü kuralda yazıyoruz. Çünkü like veya benzer şekilde bir fiil kullanacağız. Kabiliyet olarak gitar çalabiliyor olmayı üçüncü kural yani can ile ifade edeceğiz. Ve son olarak küçük bir aileye sahip olduğumuzu yine ikinci kuralla ifade ediyoruz. Gelelim cümleleri kurmaya. İsterseniz bildiğiniz kadarıyla bağlaçlar ekleyerek de anlatımınızı süsleyebilirsiniz. Önce selam vererek başlayalım ve tüm cümleleri kuralına uygun şekilde söyleyelim. İsterseniz videoyu burada durdurun ve cümleleri önce siz kurmaya çalışın ve daha sonrasında videoyu başlatarak doğru ifadeler kurup kurmadığınızı kontrol etmiş olursunuz. Başlıyoruz. Hello, my name's Jack. I am seventeen years old. I am a student. I am from the U S A and I live in New York City. I am of medium height and well built. I have got hazel eyes and fair hair. I am an easygoing person. I like listening to music, but I don't like studying. I can play the guitar. I have a small family. Gayet basit değil mi? Bir de bu cümlelerin sorularını düşünün. İşte o zaman biriyle ilk tanışma faslına hazır olduğunuzu göreceksiniz. Mesela şöyle düşünün. Hello, what's your name? How old are you? What's your occupation? Where are you from? Where do you live? What do you look like? What are you like? What do you like doing? Can you play any musical instrument? How big is your family? Gibi sorularla biriyle hiç olmazsa başlangıç seviyesinde tanışabilir ve hobilerimizden, okul hayatımızdan veya ailemizden bahsedebiliriz. Buradaki cümlelerin hepsini zamanla zenginleştirmemiz mümkün. Fakat serimizin birinci videosunda verdiğimiz mottomuzu tekrar hatırlatıyoruz. Her karmaşa basit olan parçaların bir araya gelmesiyle oluşur. Biz önce basit cümleler kurmayı öğrenelim. Daha sonrasında bu cümleleri genişletmeyi zaten hep beraber yine video serimiz içerisinde göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.